Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Bayrampaşa mı burası?
Evet.
Bayrampaşa'da Luna Park'a geldik.
Gördün mü?
Gördüm Ezgi. Hadi gidelim.
Hepsine bineceğiz.
Evet, hepsine bineceğiz şimdi. Dönme dolaba bineceğiz mi Yiğit?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, burada atlı karınca.
At karınca var. Burada kocaman
Burada arabalı dönen bir şey. Burada dönme dolap var.
burada treni var.
Şurada kangurular var. Crazy Dance var. Hızlı tren var.
Burada kocaman şey var.
Var da var. Gondol var, roket var.
üç yüz altmış var.
Bakalım bizimkiler nereye girecekler? Neye binmek istiyorsun?
Şimdi hızlı trene binmek.
Hızlı trene binmek istiyorsun.
Bir de senle bineceğim.
Ben de ben de neye bineceksin?
Ben şuna binmek istiyorum.
Atlı karınca.
Atlı karınca değil.
Atlı karıncayı ne yapacaksın?
Hızlı tren. Karısına.
Kanguru mu? Kanguru olmaz.
Aslında olabilir ya.
Yok. Ege sen şuna bin şuna. Şu dönme dolaba binsen Ege olur mu?
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz erken gelmişiz. Bu arada hiç kimse yok burada.
Evet, kimse yok.
Daha yeni açılıyor.
Yeni açılıyor.
İlk defa yeni gördüm böyle. Hiç kimse yok.
Onu mu binmek istiyorsun? Tamam, bir Yiğit abin gelsin. Ondan sonra bineceğiz.
Beraber. Kemerini bağlamamışsın. Şey otur otur Ege otur. Şey elinle tut şey. Kemal elini böyle tut şey, kafasına
Yavaş.
Aman Kemal.
Otur ağzını.
Ağzını vuracak Kemal, tut beni. Bir şey olmadı değil mi?
Ege. Ezgi. Ege. Ege uslu olmuş ya.
Arkadaşlar çarpışan arabaya bindik. Ezgi ağladı çarpışan arabada.
Az kalsın da çok güzeldi.
Güzel miydi Ebrar?
Biraz küçük olduğu için çocuklar ağlayabiliyor.
Evet. Şimdi neye binecekmişiz?
Ben buna bineceğim.
Hızlı trene mi bineceğiz?
Evet ve teyzemi de bineceğim.
Tamam. Trene binelim mi Ezgi?
Hayır.
Ama sen neden binmek istemiyorsun?
Ben istiyorum. Ben, tamam sen de şey.
Yiğit istiyormuş. Oo!
Bineceğim, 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 bineceğim.
Tamamdır, bir bakalım. Evet, Ege, Ezgi ve Ebrar. Neye bindiniz böyle? Git pembeye bin o zaman.
Pembeye binmek. Ha orada orada en başta pembeye bin o zaman hadi. Sen çarpışan arabaya bin.
Takmaya gerek var mı? Uçmuyor ki bu. Takmaya gerek yokmuş.
Gerek yok gerek yok.
Evet, gidiyorlar şimdi. Ezgi. Araban çok güzelmiş Ezgi. <laughs> Ezgi sür kamyonu. Kamyoncu Ege. Geliyor Ezgi arkadaşlar. Ezgi.
Bay bay.
<laughs> Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi Discovery'e biniyorum. Ben ve ablam. Çocuklar yok. Eşim bizi çekecek. Kemal bizi güzel çekiyorsun, tamam mı? Bakalım neler yaşayacağız ablamla. <laughs> Bekleyin. Ege, ben buna bineceğim, bineyim mi?
Bana bak, tamam mı? Sen binmek istiyor musun ona?
Sen de şöyle gel gel geç geç.
Bineceksin, hayır. Çocuklar bilmiyor ona. Yasak çocukların binmesi. Edo sen binmeyecek mi? <laughs> Tamam.
Sen korkar mısın?
Yok yok korkma.
Sen?
Yana geldiler.
Sen korkar mısın ondan?
Yana geldiler. <laughs> Ama zevkli ha, değil mi? Vallahi. Harbi zevkli ama.
Hızlı da yapmıyor şu anda yalnız. Hızlandırmıyor daha daha açması lazım.
Yiğit biraz da o güneşin olduğu yerden çek.
Niye hızlandırmıyor?
<laughs> Bitti. Bitti bu kadar. Arkadaşlar bu kadar oldu ve çok güzeldi ve bu eğlenceli bir alet. Siz de binin ve çok eğlenceli bir şey bu. Binin size, tamam mı? Siz de benim ölüm makinesi gibi fena.
Anne. Anne.
Ne oldu? İrem. Bitti mi?
Bir şey yok değil mi?
Bitti mi?
Evet arkadaşlar, biz atlı karıncaya, hızlı tren mi?
Mı? Hızlı. Evet, hızlı treni Bu da geldi.
Hızlı trene bindik. <laughs>
<laughs> Baş belası.
Ege ile babası en arkada. Heyecanlı mısın?
Hayır, korkuyorum.
Korkmak, korkacak bir şey yok, tamam mı?
Birazcık korkuyorum.
Evet. Tamam, birazcık korkuyorsun olabilir ama korkacak bir şey yok.
Ama çok ama.
Tamam mı? Haydi bakalım.
<laughs>
<laughs> Başlıyoruz. Tamam, bağırma. Bağıracak bir şey yok. Bak. <laughs> Bak abinle baban arkada, Yiğit arkada.
Aa, gidiyorum.
Evet gidiyoruz.
Anne.
Efendim. Elimi tut.
Hayır. Selam.
Efendim. Ne?